Arkadaşlar bu Skywell E T beş Legend aracı kışın teslim aldım. İşte havalar ısınıyor. Nisan'ın başındayız. Ee, yüzde yüz yapmıştım. Şu an tekrar şarja takacağım. Size bir menzil paylaşayım dedim. Bakın gördüğünüz gibi yüzde yüzden yüzde otuz dörde, yani deponun üçte ikisini kullandı. üç yüz otuz üç kilometre yapıyor. Ee, bunu ikiye bölüp üçle çarptığınızda yani tam beş yüz kilometre menzil. İşte sabahları şu sıcaklıkta oluyor, on iki buçuk derece. Ee, çok da yüksek bir hızda kullanım değil. Yaklaşık kırk elli kilometre ortalama hıza denk geliyor. Aslında hızlı gittiğimde oldu ama e, valla menziller güzelleşti. Yani kışın üç yüz kilometre alırken şimdi beş yüz kilometre almak güzel. Daha da üstüne çıkarsa mutlu olacağım. İşte sabahları Ramazan ayındayız. Mukabele hatmimizi de buradan e, dinliyoruz. Gözümüzün ucuyla da okuyoruz. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar. Yaz geldi. Elektrikli araçlarla temiz, güzel, sessiz e, seyahatler herkesin olsun.